Denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre kök içinde x1 artı kök içindeki x2 toplamı kaçtır? Burayı bir düzenleyelim. Nasıl bir düzenleyelim? Şunu yapsak olur mu? Karesini alsak hemen karelerini alalım. Birincinin karesi x1, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 2 kök içinde x1 çarpı x2 olacak. Artı ikincinin karesi x2. X1 ile x2'yi dışarıya çıkarmış oldum. Bu ifademe de a dersem bu ifadem ne olur? A'nın karesi olur. Karıştırmamak için bu şekilde yazalım. A'nın karesini bulalım. X1 artı x2. X1 artı x2'yi nereden bulacağız? Kökler toplamından bulacağız. Kökler toplamı da eksi b bölü a olduğu için b de x'in önündeki sayı eksi 9 eksi eksi 9'dan artı 9 yapacak. Bölü a da x karenin önündeki sayıyı da 1 yazdım ve kökler toplamını 9 olarak buldum. Burada da kökler çarpımını görüyorum. Kökler çarpımı da c bölü a demek. C sabit terim 4, a da x karenin önündeki sayı 1, yani kökler çarpımında 4 olarak buluyorum. Hemen yerine yazayım. X1 artı x2 9 artı 2 kök 4 yazıyorum. Düzenleyince 9 artı 2 çarpı 2 olur. Buradaki sonucumu da 13 olarak bulurum. 13 nedir peki? Kök içindeki ifadelerimin toplamı mı? Hayır. A'nın karesi demiştim. O yüzden A'nın karesi dedim. A'nın karesi 13'e eşitse A ne olacaktır? Artı 13 olabilir. Bir de eksi 13 olabilir. Eksi 13 olamaz diyorum çünkü buradaki ifadelerim köklü. Yani iki köklü ifadenin toplamı negatif olamaz. Sadece pozitif olur. Cevabımız nedir? Kök 13'tür.